Bir uçak mühendisi için rüya nedir deseniz tabii ki böyle bir uçak yapımı sürecinde bulunmak. Rabbime şükrediyorum ki bu sürecin içinde yer alabildik. Bu iş gönül işi, yürek işi. İnşallah yüreğimizi koyarak, aklımızı, zekamızı birleştirerek biz de bu Kızıl Elma yolculuğunda hep beraber başarıya ulaşacağız. İnşallah Türkiye yüzyılını hep beraber inşa edeceğiz.